Bodrum'dan herkese selamlar. Bugün ayrıcalıklı oteller listemde bulunan Rixos Premium Bodrum'dayım. Bugünlerde sen de bir Bodrum tatili planlıyorsan hadi gel takip et, bu oteli beraber gezelim. Bugün sizlere Bodrum'la özdeşleşmiş, neredeyse Bodrum'un simgesi olmuş diyebileceğimiz bir tesis gezdiriyorum. Rixos Premium Bodrum bu tarife tam olarak uyuyor. Bakın girdiğimiz andan itibaren lobisinin ne kadar özenli, temiz, titizlikle hazırlandığını, son derece kaliteli görüntüler sunduğunu ve misafirlerini ayrıcalıkları sunmak üzere beklediğini hemen anlayabilirsiniz. Şöyle kısa bir görüntüyle lobisini genel olarak paylaştıktan sonra tesisin güvenli turizm sertifikası var ve bu bölümdeki barkodu, kare kodu okuttuğunuz zaman telefonunuzda tesisin bu konudaki aldığı tüm önlemleri görme şansınız, inceleme şansınız var. Aklım dışarıda, o yüzden lobiyi şöyle bir genel olarak gösterip hemen terastan ilk manzarayı sizlerle tanıştırmak istiyorum. Tesis Bodrum'un Torba Koyu'nda Kaynar bölgesinde. Yani suyun içinden kaynak suları çıktığı için bölgeye bu isim verilmiş. Yani çok temiz, mavi bayraklı bir denize sahip ve konumu itibariyle yeşillikler içerisinde böyle güzel bir manzarayı misafirlerine sunuyor. Özel kendisine ait koyu var. Birazdan sahile inip size bu mavi bayraklı ve temiz kumsal denizi yakından göstereceğim. Şimdi havuzunu görüyoruz. Çok doğal ortamda çam ve zeytin ağaçlarının gölgesinde havuz keyfi yapabileceğiniz bir şekliyle hoş bir havuz olduğunu söyleyebilirim. Şöyle kamerayı çevirip hemen hızlıca konaklama yapılan odaları göstermek istiyorum. Birazdan bu odaların da içine girerek detaylıca görmenizi sağlayacağız. Panoramik manzaralı lobiden hızlıca aşağı doğru iniyorum ve sizleri genel alanları gezdirmeye başlıyorum. Yine kapıdan çıkar çıkmaz yemyeşil bahçe içerisinde güzel havuzu ve hemen karşıda çam ağacının altında bir pool bar var. Havuzda keyif yapan misafirlere sıcak soğuk konsept dahilinde alkollü alkolsüz içecekleri sunuyor. Plaja doğru ilerlerken şöyle bir geriye doğru dönüyorum. Burada spa merkezimiz var. Çok orijinal bir spa merkezidir. Hamamı, saunası, buhar odasıyla çok güzel masaj menüleriyle hizmet veriyor.
Ve ben yine sahile doğru ilerlemek üzere yola koyuluyorum. Bu asırlık zeytin ağaçlarının yanından, palmiyelerin gölgesinden plaja geldim ve bu Maldivleri andıran beyaz kumsal bizi karşıladı. Bir zeytin ağacı daha. Bakın bu zeytin ağaçlarının bir özelliği var. Tesis içerisinde çok sayıda böyle asırlık zeytin ağaçları yer alıyor. Çok güzel görüntüler veriyor. Tesis de her sene Eylül ayında bir zeytin festivali düzenleyerek bu ağaçların burada oluşunu bir anlamda taçlandırıyor. Yani bu konuda gerçekten çok ince düşünceli bir çalışma yapmış tesis. Zeytin ağaçları çok kıymetlidir bildiğiniz üzere. Şöyle beach voley alanını göstererek Rixos Premium Bodrum'un adasına doğru yürüyoruz şu anda. Yanlış duymadınız, tesisin bir adası var. Bir güneşlenme terasının yanından geçiyoruz. Tesisin bir adası var ve bu ada tesisle o kadar bütünleşti ki artık Rixos Premium Bodrum deyince zaman ha şu adası olan tesis mi deniyor. O yüzden biz önce bu adayı görmeye gidiyoruz şu anda aslında. Ama yol güzergahında bakın bir yüzme ve güneşlenme terası daha. Bu teraslar plajdan daha çok böyle daha özel alanını kullanmak isteyen, biraz daha özel alan isteyen misafirler için planlanmış. Adaya giden yolun hemen başında Kleopatra Beach villa misafirlerine hizmet veriyor. Siz de rezervasyonunuzda eğer villa tip oda satın alırsanız bu plajı kullanma ayrıcalığına sahip oluyorsunuz diyerek dönüyorum tekrar adaya doğru yürümeye devam ediyorum. Maldivleri aratmayacak güzellikte bir denizi var Rixos Premium Bodrum'un. Adanın üzerinde sağlı sollu görüntülerde görüyorsunuz, suyun içinde pavilyonlar var. Bunlar özel ekstra ücret karşılığı misafirlere tahsis edilebilen özel alanlar. Bunları kiraladığınız zaman gün boyunca butler servis dediğimiz garson hizmetiyle aparatif, meyve, içecek ve benzeri hizmetlerden faydalanabiliyorsunuz. Birazdan bunlardan da bir tanesinin içini göstereceğim size. Bu ada aslında daha çok düğün vesaire organizasyonlarda kullanılan bir ada. O yüzden Özellikle işte Hindistan'dan meşhur Hint düğünleri için bölgeye gelen misafirler var. Dubai'den gelen işte şeyhlerin düğünleri vesaire gibi duymuştuk, kulağımıza gelmişti. Bize kısmet olmadı ama neyse, biz tatilimize devam edelim. Şu pavilyonun içine bir göz atalım neler varmış. Bir büyük şezlong yatak bizi karşılıyor. Havlularımızı gördük. Şöyle sağa doğru döndüğümde çok güzel bir yemek masası. Harika da bir manzarası var. Ve burada bir kasamız, televizyonumuz, altında bir mini barımız var. Bir açalım ne varmış içinde. Soft içecekler. Yani meşrubatlar ve bira var. Ve dışarı çıktığımızda pavilyonun terasında çok güzel bir manzara karşımızda, otelin görüntüsü. Çok rahat minderler, havlularımız, suya inen merdivenimiz ve davetkar bir deniz. Muazzam bir koy değil mi? Rixos Premium Bodrum'un en önemli ayrıcalıklarından bir tanesi bulunduğu konum. Yeşille mavinin kucaklaştığı muazzam bir koyda. Hatta o kadar ayrıcalıklı ki özel bir adası bile var ve ben şu anda o adada bulunan bir pavilyondan bu çekimi yapıyorum. Bunca özel ayrıcalıklı konumuna rağmen Bodrum'a sadece 10 kilometre mesafede. Yani hem Bodrum'u yaşamak için hem de böyle ayrıcalıklı bir konumda tatil yapmak için kesinlikle tercih edilebilecek bir yer. Bunun dışında otelin benim gözlemlediğim iyi ayrıcalıklarından bir tanesi de sadece 352 odası olması. Yani böyle büyük bir arazide, böyle büyük bir alanda 352 oda aslında bu tip tesislere göre az bir oda sayısı. Bu misafirlere ne ayrıcalık sağlıyor? Daha rahat, daha geniş alanlarda ve daha kişiye özel hizmet almaları konusunda bir fark yaratıyor ve öne çıkıyor. Hadi gelin tesisi biraz daha dolaşalım. Tekrar dönüp bu Maldivleri andıran güzel sahilden diğer genel alanlara doğru ilerlemeye devam ediyorum. Bu arada hemen tesisin konseptiyle ilgili şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Ultra her şey dahil konseptle çalışıyor tesis. Yani yeme içme anlamında rezervasyonu yaptırdıktan sonra cüzdanınızı odanızdaki kasaya bırakabilirsiniz. Çünkü sabah, öğle, akşam yemekleri açık büfe. Tesisin belirlemiş olduğu markalar dahilinde yerli ve yabancı alkollü alkol içecekler 24 saat ücretsiz. Barlarından bir tanesi 24 saat açık. Bu arada mavi bayrak panomuz zaten denizin ne kadar temiz olduğunu görerek de aslında sizlere ifade ettik ama mavi bayrak da bunun bir çeşit ispatı olarak düşünebilirsiniz. Barlardan bahsetmiştim. 5 tane barı var. Şu anda bir tanesi hemen şöyle göstereyim size. Beach Bar.
Plajdaki misafirlere hizmet veriyor. Bunun yanı sıra Garden barı var, CNC barı var, Mojito barı var, lobide Dem kafesi var. Yani tesisin her köşesinde her an sıcak soğuk içecek alabileceğiniz barlar mevcut. Dem kafede, yani lobideki barı da 24 saat açık. Yine yaşlı zeytinlerin arasındaki güzel keyif alanlarından ilerleyerek bu defa Snack Bar'ın olduğu yere geliyoruz. Snack restoranın olduğu yere geliyoruz. Burası öğlen yemeğiyle beraber, yani 12.30'da servis vermeye başlıyor. Akşam 6'ya kadar misafirlere alakart menüsünden pizzası, pidesi, hamburgeri, köftesi, ızgara balığından tutun da salatasına, meyve tabağına kadar her şeyi sipariş edebiliyorsunuz. Yani plajda tatilinizi yaparken, güneşlenirken herhangi bir şekilde yemek saati kovalamanıza gerek yok. Ne zaman acıkırsanız bu restoranda yemeğinizi alabilirsiniz. Ben şimdi şu iskeleye kafayı taktım. Yavaş yavaş o tarafa doğru yürüyüp iskeleden de size bir görüntü paylaşmak istiyorum. Bunu yaparken de tabelasını gördük. CNC barın yanından geçeceğiz. Bir barımız daha var. Bakın diğer beach bardan yaklaşık 50 metre ya yürüdük ya yürümedik. Bir diğer bar hizmet vermek üzere. Evet, bu arada deniz keyfi yapan misafirler, şezlonglarına yerleşen misafirler. Biz mümkün olduğu kadar boş alanları ve çok rahat kullanım alanları göstermeye çalışıyoruz. Çünkü gerçekten şu an tatilin tam zamanı. Rixos Premium Bodrum'da da bu dönemde misafir sayısı normal sezonlarda olması gerekenin çok daha altında. Dolayısıyla şimdi tatile geldiğinizde bundan sonraki yıllarda da hep bu ortamı arayacaksınız. Ya Mayıs'ta geleceksiniz ya Eylül-Ekim'de geleceksiniz. Çünkü bundan sonraları eski sezonlar gibi olursa Temmuz Ağustos'ta bu kadar rahat, bu kadar boş alanlar olmayacaktır. Şimdi geldiğinizde ise bakın istediğiniz her yeri seçebilirsiniz. Plajda, havuzda, iskelede, her yerde size ayrılmış rahat rahat kullanabileceğiniz şezlonglar, alanlar mevcut. Denize akvaryum gibi demiştik. Balıklar da bunun ispatı gibi bize poz verdiler. Şöyle bir etrafı çektim. Su sporları merkezi vardı. Hemen şu teknelerin gerisinde. Karşı adayı bir daha göstermek istiyorum. Az önce o pavilyondan bu tarafı çekmiştik. Ve az önce bahsettiğim CNC bar, Beach Bar'ın hemen böyle bir dakika yürüme mesafesinde bir diğer bar. Yine ana havuzun yanından geçiyoruz.
Güzel bir peyzaj düzenlemesi eşliğinde çam ağaçlarının gölgesi altından ilerleyerek restorana bahçeden gireceğiz. Normalde diğer taraftan, lobi tarafından da geçiş var. Ama siz eğer bahçedeyseniz buradan da gördüğümüz gibi restorana geçiş yapabiliyoruz. Ve şimdi yeni düzen açık büfeler nasıl olacak diye merak edenlere bu sunumu şöyle bir göstermek istiyorum. Vitrin büfe dediğimiz olay bu. Açık büfeler bitmedi tabii ki. Bu soru çok geliyordu. Açık büfeler bitti mi deniyordu. Tabii ki bitmedi. Ama artık misafirler açık büfede bir mutfak görevlisinden kolay gelsin. Merhaba, selamlar. Mutfak görevlisinden hizmet alıyoruz. Artık oradaki çatal, bıçak, işte kepçeler, çömçeler vesaire bunlara herkes dokunmuyor. Hangi yemekten ne kadar istiyorsanız tekrar tekrar da alabilmek kaydı ile bir mutfak personeli burada bekliyor ve bakın orada arkadaşımız bekliyor. Biz geldiğimiz zaman hemen ne istiyorsak servisimizi yapıyor. Tatlı ve meyve büfemiz. Şöyle buradan hızlıca geçiyorum. Geçemiyorum. <laughs> Gözüm takılıyor. Dönelim. Makarna yapılan bölüm. Çeşit çeşit makarnalar istediğiniz soslar eşliğinde hemen taze yapılarak sunuluyor. Alakart restoranımızdan bir tanesi. Tesiste iki tane alakart restoran var. Ve tesisin yukarıdan görüntüsü muazzam bir koy üzerinde. Bakın ters U şeklinde ya da küçük N şeklinde nasıl derseniz konumu harika. Böyle begonvillerle süslü bloklar koyun etrafına yerleşmiş durumda ve şimdi odamızı görmeye geldik. Dezenfekte edildiğine, bizden önce tekrar kimsenin girme dair mühürlü bir oda. Mühürü ilk biz açtık ve odamıza girdik. Evet, odamız bu. Son derece geniş, konforlu, ferah, aydınlık. Yani bir odadan bekleyebileceğimiz tüm konforu sağlayabilecek düzeyde bir oda burası. Bir de açalım, manzarasına bakalım. Tabii ki yanılmıyoruz ve muhteşem manzara bize eşlik ediyor. Odaya girmişken balayı çiftleri için bir not iletmek istiyorum. Balayı çiftlerimiz rezervasyon yaptırdığında odalarımıza şampanya ve çikolata ikramı, çiçek ve Rixos kalpli yatak, yastık ikramı yapılıyor. Odamız süsleniyor. Balayı çiftlerine bir de alakart restoranda yemek ikramı yapılıyor. Böyle bir ayrıcalık var. Şöyle odayı, bir balkonunu tekrar göstereyim size. Balayı çiftlerine burada spa'da da ekstra indirim yapılıyor. Onu da hatırlatmak istiyorum masajlarda.
Biraz daha gördükten sonra şöyle ilerleyelim. Banyoyu da göstereyim size. Dolaba da bakalım önce. Burada kasamız var değerli eşyalarımız için. Tuvalet malzemeleri, oda terliklerimiz. Rixos kalitesinde bir banyo. Gerçekten çok temiz, kaliteli malzemeler kullanılarak, kaliteli dekorasyon malzemeleri kullanılarak hazırlanmış. Evet Serkan Bey, çok teşekkür ederiz. Rixos Premium Bodrum bize gezdirdiniz. Üstüne bir de ağırladınız, yemek ısmarladınız. Biz de otelin satış direktörü olarak sizlerden benim son bir kapanış ricam var. Oteli kendi adınıza özetlemek isteseniz Rixos Premium Bodrum'un 3 kelimeyle nasıl özetlerdiniz?
Ersin Bey, ilk önce ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz. Arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bizim için Rixos Bodrum denizle, mavisiyle, yeşilliğiyle birleştiği mükemmel bir lokasyon. Asırlık zeytin ağaçlarıyla doğal bir ortamda Bodrum'un en güzel koylarından bir tanesinde yer alıyoruz. Misafirlerimizi en iyi şekilde ağırlamaya çalışıyoruz. Memnun etmeye çalışıyoruz. Tekrar getirmeye çalışıyoruz, geri getirmeye çalışıyoruz. Bütün güler yüzlü personelimizle en iyi servis vermeye çalışıyoruz burası.
O zaman şöyle özetleyeyim mi? 1 numara doğası dediniz.
Doğası.
2 numara müşteri memnuniyeti dediniz. 3 numara sanırım ekibinize güveniyorsunuz.
Kesinlikle.
Personellik konusunda iddialısınız. O zaman bu üç kelimeyi konumu, memnuniyeti, müşteri memnuniyeti ve personele olan güveniniz açısından özetleyebiliriz. Peki çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İnşallah dolu dolu güzel zamanlarda görüşmek üzere diyelim.
Daha güzel günlerde. Evet, daha güzel günlerde daha sık buluşuruz.
Çok sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun.
Rica ederim Ersin Bey.